Kendime dair bu özelliklerim hep vardı ama ben ne istiyorum ben diye düşüne düşüne yeni bulabildim ancak. Arkadaşlar Allah aşkına yani düzgün cümlelerle soru sorun. Ben burada maymuna dönüyorum okuyana kadar. Soğuk bir İzmir gününden yeni bir soru cevap videosu ile herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bulunduğum ortam 10 derece ve ben şu ara olabildiğince çok video çekmeye çalışıyorum. O nedenle soğuk sıcak demeden her fırsatı değerlendirmeye çalışıyorum. Hızlı bir şekilde sorulara ve cevaplarına göz fırlatmaya başlayalım. Merhaba, iyi günler abi. Ben ailemin dayatmasından ötürü sadece ilkokula gittim ve şu anda yazılım işine merak saldım. Yaşım 18, şu anda açık öğretim okuyorum. Bir yandan inşaatta çalışıp bir yandan Python ve bunun gibi dilleri öğrenmeye çalışıyorum. İş bulabilir miyim? En azından lise mezunu falan olsam cevaplarsan çok sevinirim. Ya bu tarz sorular açıkçası beni hem kızdırıyor hem de üzüyor. Çünkü bu kardeşimizin ailesinin okula göndermeyip de işe göndermesi açıkçası birazcık üzücü bir durum. Fakat o ailenin de maddi durumlarını göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yapılması gerektiğini düşündüğüm için de çok fazla bir şey diyemiyorum açıkçası. Bu tarz bir soru da bana ilk defa gelmiyor maalesef. Fakat bu olumsuz durumun içinde güzel bir ayrıntı da var. Kardeşimiz ailem beni okutmadı, okula göndermedi diyerek çabalamaktan vazgeçmemiş. Bir şeyler yapmaya, çaba göstermeye çalışması da aslında güzel bir şey. Aslında bu soruya yönelik bir video çekme planım vardı. Ayrıntılı bir şekilde çekmeyi de planlıyorum. Yakında yayınlamayı da planlıyorum. Fakat inceden bir cevap verelim. Aynı zamanda benzer bir örnek anlatmak istiyorum. Bundan 4 yıl kadar önce bir firmada çalışıyordum. Orada da kardeşim gibi çok sevdiğim bir tane arkadaş vardı. Bu arkadaş lise mezunu, üniversite mezunu değil ve hiçbir şekilde yazılım eğitimi almamış. O arkadaş demiş ki ben burada bir yazılım projesi yapmak istiyorum. İş yeri de bu arkadaşa bir imkan sağlamış. Demiş ki tamam sen hani burada 2-3 ay boyunca sana tanımlanan işleri değil de sadece bölümde ihtiyaç duyulan bir tane yazılım projesi var, onunla uğraş demişler. Bu arkadaş da bu imkanı iyi değerlendirmiş ve firmadaki yazılım bölümü ekibinin geliştiremediği bir yazılımı tek başına geliştirmeye başarmış. Tabii iş tanımı bu değil. Arkadaşın yazılım geliştirmek değil. O nedenle asgari ücrete çalışıyor. Hala kendisiyle görüşüyoruz. Abi kardeş ilişkimiz var. Kendisiyle nereden baksanız bir 10-15 yaş fark var aramızda. Bu kardeşimize ben o dönemde çalışırken yalvardım. Dedim ki bak buradan ayrıl, kendini yazılımda birazcık daha geliştir. Ondan sonra sağlam bir firmada işe girersin diye. Fakat bu arkadaş beni bir süre dinlemedi. Yok abi ben işte şef yardımcısı olacağım tarzında tutturdu. Şef yardımcısı olması durumunda da şu anki asgari ücret 4250 lira civarı. Şef yardımcısı olursa da maksimum 5000 lira alacak. Her fırsatta oğlum manyak mısın? Sen burada niye şef yardımcısı olmaya çalışıyorsun? Git adam gibi bir firmada yazılımcı olarak çalış diye aylarca başının etini yedim tabiri caizse.
En sonunda çalıştığı firma bu arkadaşın kıymetini bilmediği için benim dediğime geldi arkadaş. Şu anda İstanbul'da bir firmada, güzel bir yazılım firmasında çalışıyor. Ha bunun yanı sıra da şöyle bir şey de yaptı yani kişisel PR da yaptı arkadaş. Yani sosyal medyada yazılımla alakalı, oyun geliştirmeyle alakalı içerikler de üretti. Hatta Peak Games'le alakalı yaptığı yorum vesilesiyle de pek çok gazetede, haber sitesinde röportajları falan da yayınlandı. Yani boynuz kulağa geçti gibi bir şey oldu açıkçası birazcık. Yani buradan yola çıkarak anlatmak istediğim şey şu. Siz bir proje yaparsanız ve kendinizin bu alanda yeterince bilgi sahibi olduğunuza dair kanıtlar sunarsanız diploma ikinci plana geçebiliyor. Zaten diplomanın bir anlamda anlamı şu. Ben bu işi biliyorum, ben bu işi yapabiliyorum anlamına geliyor. Tabii bu sadece bilişimle alakalı işler için geçerli. Yani gidip de diplomasız biri beyin ameliyatına dair her şeyi yapabilecek vasfa sahip olsa da gidip de beyin ameliyatı yapamaz. Fakat bilişim alanında kendini geliştirmiş bir kişi çeşitli projeler yaparak o işi bildiğini ispatlayabilir ve iyi firmalarda, iyi maaşlarda çalışabilir. O nedenle kendinizi geliştirip alaylı yazılımcı diye tabir ettiğimiz bir yazılımcı olup iyi firmalarda çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu alanda güzel projeler yapıp kendinizi de bir nevi ispatlamanız lazım. Ha bunun yanı sıra da sadece yazılım bilmekte değil, aynı zamanda eğitim hayatına da birazcık önem verin. Yani lise mezunu en kötü ihtimalle olun. Bunun yanı sıra da açık öğretim işletme fakültesi tarzında bir üniversite diplomasına da sahip olmaya çalışın. Sadece muazzam yazılım bilgisine sahip olmanın yanı sıra en azından bazı firmalar üniversite diploması var mı yok mu diye bakma ihtimalini göz önünde bulundurarak bir üniversite diplomasına da sahip olmaya çalışın. Bir diğer soruya göz fırlatıyoruz. Gene maşallahlık bir soru. Merhaba abi, öncelikle sorumu yanıtlamanıza çok ihtiyacım olduğunu belirtmek istiyorum. Ben 2018 lise mezunu bir kardeşinizim ve ne istediğimi bilmemekten müzdaribim. Şu an 2 yıllık açıktan okuyor, aynı zamanda sondaj işi ile ilgili bir fabrikada çalışıyorum. Bu 2 sene zarfında ve çalıştığım işin kattığı farkındalıkla anladım ki ben mühendislik istiyorum. Ama hangisi? Benim elektronik gereçlere fazlaca merakım var. Elime özelliklerini bilmediğim bir cihaz geçtiği zaman içindeki tüm farklı özellikleri kurcalamaya çalışıyorum. Ayrıca tamir işlerine de fazlaca yatkın elim. Bilgisayar, telefon ve diğer gereçler olsun hepsini seviyorum. Kendime dair bu özelliklerim hep vardı ama ben ne istiyorum ben diye düşüne düşüne yeni bulabildim ancak. Arkadaşlar Allah aşkına yani düzgün cümlelerle soru sorun. Ben burada maymuna dönüyorum okuyana kadar. Elektrik, bilgisayar, yazılım ve makine mühendisliği. Şimdi ise bunlardan hangisinin bana daha yatkın olduğunu anlamaya çalışıyorum. Fakat bulamıyorum. Ayrıca okuduğum zaman da boşta kalma ihtimali düşük bir bölüm seçmek istiyorum. Tarafsız bir görüşe ihtiyacım var. Birkaç arkadaşın yazdığı yazıları okudum. Onların derdine güzel derman olmuşsunuz.
Bana da yardımcı olabilmenizi umarak yazdım. İnşallah görürsünüz mesajımı. Selametle. Benim vereceğim cevap soru kadar uzun olmayacak. Tek kelimeyle <laughs> cevap vereceğim. Mekatronik bölümü. Yani senin istediğin bölüme en yakın olan bölüm mekatronik bölümü. Yani benim sorundan anladığım şey bu. Yani hem elektroniğe, hem bilgisayara, hem yazılıma, hem de makineye ilgisi olanlar mekatronik bölümünü tercih etmeye çalışabilirler. Bir diğer soruya göz fırlatıyoruz. Merhaba, yüksek lisansla ilgili bir yazınızı okudum ve benim de benzer bir sorum var. Ben biyomedikal mühendisliği bölümünü okuyorum. Son sınıfım, aynı zamanda açık öğretimden web tasarım ve kodlama da okuyorum. Onda da son sınıfım. HTML, CSS, Bootstrap, PHP, C, MATLAB yazılımlarını öğrendim. Ey maşallah. Yazılım mühendisliği yüksek lisansını yapmak istiyorum. Riske mi girmiş olurum iş bulma konusunda, alanda uzlaşma konusunda? Mühendislik fakültesinde keşfettiğim yazılım ve ilgimi çekti. O yüzden açık öğretim fakültesine kaydoldum ve sevdim. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Yani şunu anlayamadım. Yazılım mühendisliği yüksek lisansını yapmak istiyorum. Riske mi girmiş olurum iş bulma konusunda, alanda uzlaşma konusunda demişsin de. Yani neden iş bulma konusunda riske gireceğini düşünüyorsun, onu anlamadım. Yani yazılım işine girmek istiyorsam sen biyomedikal bölümünden mezunsun, o yüzden seni işe alamayız demeyecekler herhalde. Yani ben mi soruyu yanlış anlıyorum, orasını da anlayamadım ama yani hem çok iyi bir forvet hem de çok iyi bir kaleci olunmaz yani. Yani benim tavsiyem hangisini daha çok seviyorsan, hangisinde uzmanlaşmak istiyorsan o alana yönelme. Bir diğer soruya göz fırlatalım. Hayırlı günler. Kızım sağlık meslek lisesi mezunu. Tıbbi sekreterlik, hasta bakım gibi konularda sertifika almak istiyoruz. Bu sertifikaların MEB onaylı mı yoksa üniversite onaylı mı olması daha sağlıklı olur? Ayrıca online eğitim ile sertifika veren pandemiden dolayı tavsiye edebileceğiniz kurum var mı? Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi sertifika ile diploma arasındaki farkı bir anlamak lazım. Sertifika sizin herhangi bir kurstan almış olduğunuz eğitimi gösteriyor. Yani bir firmaya gittiğinizde ben bu alanda eğitim aldım anlamı taşıyor. Diploma da benzer bir şekilde bir anlam taşıyor fakat diploma sertifikaya nazaran daha bir resmi bir belge. Mesela bazı kurumlar o diplomaya sahip olmayan kişileri çalıştıramıyor. Sertifikaların ise MEB onaylı olmasının daha çok geçerli olduğunu düşünüyorum. Tavsiye edebileceğim de özellikle bir yer yok maalesef. Dediğim gibi zaten sertifikalar sizin bir eğitimi aldığınızı gösteren belgeler. Ve yanlış bilmiyorsam önüne gelen sertifika verebiliyor. Çünkü kayda değer bir geçerliliği yok. Hatta bazen internette görüyorum işte 150 liraya 10 tane sertifika. Yani bu tarz örnekler nedeniyle sertifika almak birazcık ayaklar altına düşmüş bir şey diyebilirim. Yani firmalar o sertifikaya bakarak ha bu alanda sertifikası var, biz bunu kesinlikle işe alalım demezler. Sadece bu alanda bir iyi kötü bir eğitim aldığını dair bir bilgi sahibi olurlar firmalar. Daha sonra da o sertifikaya dayanarak sizin o alanda ne kadar bilgili olduğunuzu sorgularlar. Bilgi sahibiyseniz de işe alırlar. Son soruya göz fırlatıyoruz. Yazılarınızı nefes almayı unutarak okudum.
Galiba başka kalmadı ki aynı sayfaları tekrar tekrar okuduğumu fark ettim. Ben 17 yıl ön muhasebede şirketlerde çalıştım. Yıllardır internet bağımlılığına karşıydım ve interneti sevmezdim. Yine sevmiyorum çünkü yönetimini Türk milleti yapmadığı için. Fakat yazılım yapmayı rüyalarımda görüyorum. Anladım ki internette kullanıcı tüketicisi değil, kontrol sahibi veya en azından içinde olmayı ve yazılımcı olmayı istiyorum. Pamuk ipliğiyle değil, gerçekten istiyorum ve sabırlı olduğuma inanıyorum. Sorarsanız yaşım 43, İstanbul'dayım. Gece uyanıp unuturum diye yazılar yazıp tekrar yattığım çok olmuştur. Yazmayı, not almayı ve öğrenmeyi çok severim. Özellikle web site yazılımları, kodlamaları öğrenmek istiyorum. Ama reklamlarınızdan değil, samimi ve gerçekçi yazılarınızdan dolayı size ulaşamasam bile bir talebenizden öğrenmek istiyorum. Saygılarımla. Öncelikle beni çok mutlu eden bir soru şekli olmuş. Benim aynı zamanda da bir web yazılım veyahut da web tasarım eğitimim yok maalesef. Çünkü eğitim süreci uzun olan eğitimlere çok fazla girmek istemiyorum açıkçası. Çünkü iş yoğunluğumuz buna müsaade etmiyor. O nedenle kısa sürede verebileceğimiz eğitimlere odaklanmış durumdayız. Onlardan bir tanesi de e-ticaret eğitimi. Yani haftada 2-3 günde verilebilecek eğitimleri tercih ediyoruz. Şu arada da onun çalışmaları sürüyor. Onu hayata geçirdikten sonra SEO eğitimleri vermeyi düşünüyorum. Ona ek olarak da dijital pazarlama gibi eğitimler de düşüncelerimiz arasında. Değinmek istediğimde ufak bir konu var. Bilişim dünyasına veyahut da teknolojik gelişmelere milliyetçi duygularla çok fazla yaklaşmamanızı tavsiye ediyorum. Ya elbette ki ülkemizde teknolojiye önem verilmesi gerektiğini her fırsatta söylüyorum. Fakat gerekli önem veyahut da gerekli hassasiyet gösterilmiyor diye de çağın gerisinde kalabileceğimiz anlamına gelmiyor bu. O nedenle mevcut imkanlardan yararlanıp yabancıların bizim ürettiğimiz şeyleri kullanmaya muhtaç edebilmemiz lazım. Yani internetin kontrolü hiçbir zaman bizde olmayacak. Bu acımasız bir gerçek. Fakat internet vesilesiyle yapabileceğimiz projeler sayesinde diğer ülkeleri veyahut da diğer milletleri bizim projelerimize muhtaç edebiliriz. Örneğin çok sıra dışı bir sosyal medya projesi geliştirilir ve bütün dünya bu projeyi kullanmak durumunda kalabilir. Fakat bunun için ekonomik, siyaset, toplumsal dayanışma ve sayamayacağım kadar unsur gerekli. O nedenle şu anki koşullarda bunu maalesef mümkün göremiyorum. Çok sevdiğim de bir söz vardır. Bardak çatlak diye su içmekten vazgeçemeyiz. O nedenle internetin kontrolü bizde olmaması nedeniyle çağın gerisinde kalamayız. İnterneti kullanmak zorundayız. Dediğim gibi benim web tasarım alanında veyahut da yazılım alanında bir eğitimim yok. Dolayısıyla talebem de yok. Fakat internet ortamında çok fazla web tasarım veyahut da web yazılımla alakalı kaynak bulabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz ve birbirinden faydalı projeler yapabilirsiniz. Belirlediğim 5 tane soru ve cevabı bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.